Evet arkadaşlar, ben Ahmet. Şimdi size kav nedir, nasıl olmalıdır ve nasıl kullanılır onu öğreteceğim. İlk öncelikle kav nedirle başlayalım. Kav, ateşin yanmasını sağlayan kuru ot gibi, kuru yapraklar gibi maddelerdir. Ya da veyahut da pamuk gibi materyallerdir. Kav ateşin yanmasını en iyi şekilde sağlaması lazımdır. Ve bu yüzden kav <clears throat> mutlaka çabuk yanabilen bir materyal olması lazımdır. Aksi takdirde 2 saat başında beklersiniz yanacak diye. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere kava örnek veriyoruz şu anda. Burada gördüğünüz gibi kuru meşe yaprağı var. Çok kuru. Bıçağıma girdi. Gördüğünüz üzere çok kuru meşe yaprağı var. Burada ot var. Dağdan her şeyi bulabilirsiniz. Yosunlar da olabilir. Kuru yosunlar, ağaç yosunları. De ben bulamadım nedense. Bulacaktım da bulamadım. Ve burada en sonuncusu da gördüğünüz gibi. Bu şu anda bir tane ağacın meyvesi. İşte o meyve. Bu meyve yenilmiyor da. Ama içindeki öz zamanla beyaz bir toz haline gelmiş. Ve şurada da tozu var onun. İşte şu tozu elime alacağım. Gördüğünüz üzere hemen toz oldu. Uy, yapış yapış. Hemen yanabilir. Ve işte başka bir meyvede içinde özünü bulunduruyor. Sıvı özünü bulunduruyor.